Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım deste seçmeli olacak arkadaşlar. Kısmetimdeki kişi kim? Hayatıma girecek kişi kim? Buna bakacağız. Ee, bir sarı tüy var, bir de pembe tüy var. Siz odaklanıp seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi desteleri dağıtacağım. Bu sırada siz odaklanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben sarı desteğiyle başlıyorum. Birinci destem sarı deste, ikinci destem de pembe deste arkadaşlar. Pembe tüy. Onları şöyle bir kenara alıyorum. Öncelikle benim kartlarımdan size mesaj. Arkadaşlar, bu ilişki birbirinizi e, korumacılık teması var. Birbirinizi aşırı derecede koruyup kollayacağınız bir ilişki olacağını görüyorum arkadaşlar. Bu kişinin özellikle size karşı aşırı korumacı olacağını görüyorum. Sen tamamen sana bağlısın dedi evren. Vereceğin kararlarla. Şimdi Arkadaşlar burada kılıçların sultanı geldi. İpteki sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım diyor. Şimdi sizin buradaki enerjiniz beni izleyen dişiller veya bu ilişkideki dişil enerji kılıç kraliçesi konumunda olabilir. Sert e, veya bu eril onu öyle görüyor olabilir. Yani kılıç kraliçesi olarak görüyor bu ilişkideki eriller dişilleri. Yani e, ondan biraz çekiniyorlar arkadaşlar. Şimdi evet, size maddi olarak bir şey sunulmak istiyor. Materyal e, bir şey sunulmak istiyor ve bunun yanında duygular da var. Bir olma, bütün olma, evlilik teklifi gibi bir teklifle size bir e, adım atılıyor. Ve bu adım atılırken bu ilişkiye dair çok mücadele edilmesi gerektiğini bilen bir insan var ve bu mücadeleyi de e, edecek. Yani bu, bunu göze alıyor. Fakat kafasında hala karışık olan bir takım durumlar var. Mesela işte o da beni seviyor mu? Ya beni reddederse gibi gibi. Niyeti güzel. Sadece belli bir kafa karış- hala bir kafa karışıklığı var arkadaşlar. Yani karar vermesi gerekiyor gecikmeden. Belki sizin tarafınızdan çok emin değil. Sizin düşüncelerinizden, duygularınızdan çok emin değil. Bu yüzden. Şimdi burada size bir teklif. Bir teklifle gelecek bir insan var. Duyguları var, hisleri var. Maddi anlamda da kendini toparlayıp size bir şey, ciddi bir şey sunmak istiyor dedik. Fakat kararsız. Kararsız olma sebebini de söyleyeceğim şimdi. Bu insan sizinle birlikte bir tamamlanma yaşayacağına inanıyor arkadaşlar. Gerçekten dualarının karşılığı olarak hayallerindeki insanın siz olduğuna inanıyor. Diyor ki ben dualarımın karşılığını aldım, ben sonunda buldum, dualarımdaki o insanı, hayalimdeki o insanı buldum diyor. Fakat onu alıkoyan şey arkadaşlar kontrol. Yani e, durum, her durumu kontrol, yani kontrolcülük. Bakın bu insanda çok var. E, garantiye almak. İşte bu yüzden emin olmak, emin olmadan adım atamamak. Bu onu birazcık engelliyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şunları kaldırıyorum. Ya da şu şekilde yapayım. <clears throat> Pardon. Bunları kaldırmam gerekiyor. Şu şekilde. Arkadaşlar biraz e, sizin, yani sen de sa- tamamen sana bağlısın. Senin vereceğin kararlar da, e, bütün olayların sonuçları da.
Şimdi bakın arkadaşlar, birinci çakra geldi. Yine güvenlik, korunma, aile duygusu, bir olma. Bakın arkadaşlar, bu konularda bir yenilenme geliyor. Ona daha çok böyle e, güvenlik, yani nasıl desem, bu konuyla ilgili bir kendini yenileyecek. İşte size gelişinde alıkoyan o kontrolcülük duygusunu birazcık değiştirmesi gerekiyor. Bir takım şeylerde kendini yenilemesi gerekiyor. Size bu şekilde gelirse e, güzel bir gelişme olabilir. Her an tetikte ve kaygılısınız. Bunu yapmayın. Kaygı çalıştırmayın. Her an sanki böyle bir şey olabilir korkusuyla yaşıyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Ee, yani onunla tanıştıktan sonrası aşamasında diyorum. Bir eylem gelecek ama bu eylem... E, buraya bir kart daha alacağım. Neden cehennemin kapıları çıktı? Yani gelecek eylemden de korkuyor olabilirsiniz. Aslında bütün yaşamak, bir yaşamak niyetiniz ve bunun olması gerekiyor. Bu da dinlenme ve yenilenme ile her iki tarafın da sağlayabileceği bir şey. Bu eylemle ilgili durum nedir? Arkadaşlar düşmanlıklar var. Yani bir takım çevrede e, aslında bu yan, evet çevre dedim, çevre çıktı arkadaşlar. Bakın siz burada e, yani sizi oyuna getirmeye çalışanlar olabilir. Size yanlış eylem, yanlış adımı attırmaya çalışan insanlar var. Çok net çıktı. Çok net çıktı. İki kart da aynı şeyi söyler. Ee, size çevreden yanlış adım attıracak veya onun çevresinden yanlış adım attıracak bir takım insanlar var ve bu size çok olumsuz e, bir duruma sebep olabilir. Yani reddetmeniz onu veya onun sizi ve sonrasında bir süre dinlenip yenilenip tekrardan bir araya yani geleceksiniz yine. Kaderinizdeyse zaten kimse sizi ondan çalamaz. Sizi de e, onu da sizden çalamaz. Ama arkadaşlar burada işte çevreyi dinlememeniz önemli. Burada verdiği tavsiye bu. Ve sen tamamen sana bağlısın. Yani seni ne kadar yönlendirseler de senin kararına bağlı her şey. O yüzden dikkatli olun. Zaman alalım arkadaşlar. Bir de harf alacağız. İki tane zaman alalım. Şöyle gelsin. Bir geldi ve sekiz geldi. Yani ayın birli sekizli vakitlerinde biri on biri yirmi biri, sekizi on sekizi yirmi sekizi arkadaşlar. Veya saat olarak, gün olarak alabilirsiniz. Şimdi bir de e, harf alalım. Adında veya soyadında olabilecek harfler veya sosyal medya hesabında. Kastamonu'nun K'si, Adana'nın A'sı, Diyarbakır'ın D'si, Kadir diyesim geldi. Q harfi çıktı bu yabancılar için arkadaşlar. Bir tane daha alacağım o yüzden. O ya da Ö. Ordu ya da Ö harfi. J çıktı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bunlar olabilir. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlamak için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste, bakalım sizi neler bekliyor. Öncelikle temanız nedir? Üretken olmak arkadaşlar. Bu ilişkideki e, temalardan biri, ana temalardan biri üretken olmanız. Her iki tarafında bu ilişki için bir şeyler yapmaya çabalamanız. Ve e, eğer sevilmek istiyorsan önce sev diyor evren size. Bakalım. Şimdi önce şu kartlarımızı alacağız. Arkadaşlar birinci desteğe de kupaların süvarisi gelmişti. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla diyor. Yani burada duygularını size dile getirmek isteyen bir insan var. Fakat bu destede duygularıyla değil de daha çok tutkularının onu eyleme geçireceğini görüyorum. Onu ona eylem yaptıracağını görüyorum daha doğrusu. Sıfırdan bir başlangıç isteğiyle size gelmek isteyen bir insan var. Evet, duyguları çok önde, tutku çok aşırı derecede, karşılıklı çekim var burada. Yani aşktan daha bir yana bir de tutku var arkadaşlar, arzular var. Fakat egosu onu durduruyor ve geçmişte yaşadığı kalp kırıklığı, ihanet durumları onu oldukça duygusal ve kırılgan birisi yapmış içinde. Fakat bunu göstermiyor. Ee, aynı zamanda sizinle de bir şeyler yaşanmış olabilir geçmişte. Şimdi burada iki seçenek var. Ex partner olabilir, bir de yeni birisi olabilir. Ee, hani ex partnerse sıfırdan başlamak için sana yine geliyorum. Sana karşı tutkularıma, e, tutkularımı engelleyemiyorum. Ama bir yandan da egosu var. Neden? İşte geçmişte olanlardan dolayı. Belki de o sizin kalbinizi kırdı ama bir yandan da özür dileyesi de yok. Bilmiyorum, hani olabilir. Fakat asıl niyeti evet çok kırılgan, duygusal, size karşı duyguları da var. Bunu göstermeye korkan bir insan var. İkinci seçenek de arkadaşlar yepyeni birisidir. Bu hayatınıza gelecektir işte yenilikle, sıfırdan bir başlangıçla. Ve dediğim gibi geçmişte onun yaşadığı başka ilişkilerden dolayı kalp kırıklıkları olduğu için size ilk başta duygularını açmakta biraz çekinebilir. Biraz egosunu konuşturabilir arkadaşlarım. Zihni çok yoğun bu insanın. Çok böyle düşünmekten e, allak bullak olmuş diyebilirim. E, bu ilişkiyle birlikte ama siz bolluk bereketi bulacaksınız. Size karşı çok gerçekten çekici, yani siz ona karşı çok çekicisiniz.
E, bu onu aşırı, yani fiziksel e, güzelliğiniz onu aşırı derecede çekiyor kendisine, auranız çekiyor kendisine ve bir değişimin içinde bulacak kendisini ve siz de bu ilişkiyle birlikte bir değişime gireceksiniz. Onun özellikle aşk hayatında bir değişim. Çünkü bu e, ihanet, aldatma durumları sizinle birlikte bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde geldi. İlginç. Güzel ama ilginç. İlk defa böyle bir açılım geldi. Ee, bakalım, devam edelim. Evet, cinsellik, yani aşırı derecede birbirinize bir arzu durumu söz konusu. Arkadaşlar bu insan, bu insan çok kıskanç bir insan, tamam mı? Size kıskançlık yapıp sizin vicdanınıza oynuyor. Ee, sizin vicdanınıza oynayıp sizi engellemeye çalışıyor. Niye? Bu kıskandığı için. Buna izin vermeyin çok fazla. Lütfen. Evet, e, bu ilişkiyle alakalı baktığımda sizin şefkatli bağlantılarınız olacak. Fakat siz bir süreliğine bir yansız, yani burada ne olmalı? Buraya bir kart daha alalım. Yansızlık derken neyle ilgili? Arkadaşlar vicdan yapmamalısınız. Yani bazı durumlarda. Yani burada ben zaten sizin ona kendinize adadığını, daha doğrusu birbirinize adadığınızı görüyorum birbirinizi ve e, bir, bu kıskançlığa izin vermeyin. Bu kıskançlığı çalıştırıp da size aşırı derecede vicdan yaptırmasına izin vermeyin. Bu konuda arkadaşlar yansız kalın diyor. Aynı zamanda e, evet, aşırı bir tutku, arzu ve mutlu aile tablosu, yani evlilik, bir olmak, zaten bunlar çıktı. Ve bakın on dört, dört, kırk bir, yani ayna yansıması bu kadar olur. Ve yedinci çakra geldi arkadaşlar. Yani manevi bağların güçlenmesi, sevginin güçlenmesi, bir olmak ve bir yolculuktasınız siz. Evet, siz gerçekten bu insanı buluyorsunuz arkadaşlar. Onunla bir yola gidiyorsunuz ve manevi bir yol, yani bu söylemek istediğim. Sizin ruh eşiniz olabilir bu insan. Sizin ikiz aleviniz de olabilir. Ee, mutlusunuz yani, çok güzel çıktı. Daha bir şey diyemiyorum. Sadece kıskançlık yapmasına izin vermeyin. Vicdanınıza oynamasına izin vermeyin. Çünkü bu enerji düşürür. Şimdi burada zaman alacağız. yedi çıktı ve sıfır. Yani e, ayın sıfırlı tarihleri, e, onu, yirmisi, yedisi, on yedisi, yirmi yedisi. Başka ne olabilir? E, gün, saat olarak alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Ve Temmuz ayı olarak alabilirsiniz. Temmuz'da belki bir şeyler başlayabilir eylem anlamında. Şimdi bir de adında olacak veya soyadında olacak harfler arkadaşlar. Ee, Rize'nin R'si, Pırasa'nın P'si, Bu ne? Bu H harfi. Hakkari'nin H'si. Arkadaşlar e, Yozgat'ın Y'si. Bir tane daha alacağım. Van'ın V'si arkadaşlar. Bu şekilde geldi. Bu da sosyal medyasında da olabilir. Adında veya soyadında olan harfler de olabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.